Çok şükür.
Oraya mı oturacaksın?
Oraya oturam diyorum. Sen bilirsin.
He, sen bilirsin, yok niye?
Hı. Yerim orası bilmiyorum. Hı. Bu bizim kahve. İyi ama böyle tatlı o kadar tatlı değil, değil mi üzümler?
Daha hiç yemedim. Bir, şu kahveden sonra tadına bakacağım onun.
<laughs>
Bilecik'ten geldi değil mi?
Evet. Evet. Şeftali. Bir kasa şeftali, bir kasa üzüm, bir kasa domates.
He.
Aynur herhalde ki domatesi melemin yapacak.
He.
Orada daha uygunmuş.
Tabii.
Telefon etti getiren mi diye.
He.
Aynur da dedi biraz getir. Bu da geldi, iki gün evvel geldi. Şans, onun da şans yok. Bak yine karıdan ayrı.
He.